Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Bahar Güzel Akademi kurucusu, aile danışmanı, bioenerjist, eğitmen Sayın Bahar Güzel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Öncelikle güzel davetiniz için çok teşekkür ederim. Adım Bahar Güzel, aile danışmanı, enerji terapisti ve eğitmeniyim. Şu anda da kendi akademimde hem aile danışmanlığı, terapisti ve bioenerji eğitmenliği yapmaktayım. Uzaktakiler için online eğitimlerim de mevcut.
Eğitmenliğe nasıl karar verdiniz?
Aslına bakarsanız ilk zamanlarda hiç aklımda yoktu. Öncelikle yakın çevremden gelen talepler doğrultusunda onlar seanslarla ilgili kendi hayatlarındaki pozitif dönüşümleri gözlemlediler ve illaki biz de öğrenelim dediler. Enerji o şekilde aktı diyelim. Ondan sonra eğitim ve konuyla ilgili eğitimler vermeye başladım. Eğitimlerim detaylı ve uzundur. Detaylı şekilde öğrenmek isteyenler için 6 ay kadar eğitimlerim sürmektedir.
Peki, bioenerji nedir? Bize anlatabilir misiniz?
Elbette bioenerji öncelikle yaşamsal kozmik enerjidir. Herkeste mevcuttur ama kullanılması için aktifleştirilmesi gerekir. Aktifleştirilmesi bizim tabirimizle enerji musluklarının, vanalarının açılması demek. Bazı insanda aileden gelen ocak alma, el alma da derler. Aktiftir, enerjileri vardır ama kullanmayı bilmezler. Ben de onlara şöyle bir örnek veririm. Arabanız var ama ehliyetiniz yok. Öğrenmelerini tavsiye ederim. Çünkü bioenerji geniş bir ekol ve tekniklere dayalıdır.
Evet. Ve çakralarımız çok sık duyuyoruz.
<laughs> Evet, çok.
Çakra nedir? Blokajlı olmasının bize negatif etkileri nelerdir?
Çakralarımız bizim enerji kapılarımızdır. Omurgamızın üzerinde 7 tane ana çakra vardır. Bunlar hormon ve salgı bezlerinin olduğu yerlerdedir. Böyle dışarıya açılan enerji girdapları şeklinde düşünebiliriz. Blokajlı durumlarında en basitinden kendimizi yorgun hissedebiliriz, çabuk yoruluruz, gergin hissederiz. Enerjimizi düşük hissederiz. Buna bağlı başarıyla ilgili blokajlarımız olabilir, bollukla ilgili blokajlara sebep olabilir, ikili ilişkilerde ya da sosyal ilişkilerle ilgili tıkanıklıklarımız olabilir.
Çakra blokajları organsal bazda nasıl sorunlara yol açar?
Şöyle ki evet, bu enerjitik negatif durumlar fiziksel bedene tezahür ederse organsal bazda da sorunlara neden oluyor. Şöyle ki bildiğimiz üzere biz hücrelerden oluşuyoruz. Hücrelerimiz DNA'lardan oluşuyor. DNA'lar atomların bir araya gelmesinden oluşuyor. Atomlar da parçalandığı zaman elektron, proton ve nötronlar oluşuyor. Protonlar da parçalandıklarında görmüşler ki kuarklar oluşuyor. Kuarklar saf enerjidir. Yani biz en alt katmanımız olarak saf enerjiden oluşuyoruz. Aslında da bioenerji de enerjinin enerjiyle şifalandırma teknikleridir. Bizim de kainatın da Samanyolu galaksisinin de %96'sı enerjiden, tamamen enerjiden oluşuyor.
Evet. Peki bioenerji seansları kişiye nasıl katkı sağlar?
Öncelikle enerjitik alan temizlendiğinde, blokajlar açıldığında kişi kendini daha huzurlu, daha dingin, daha akışta hisseder. Sezgileri açıldığı için kendine ve hayatıyla ilgili daha doğru kararlar alır, ilişkileri daha güzel olur ve genel akışıyla ilgili pozitif bir dönüş alır.
Evet. Peki frekansımızı yükseltebilmemiz için bize önerilerde bulunabilir misiniz?
Elbette öncelikle açık havada, güneşli havada yürüyüşler, sportif faaliyetler ki enerji de hareketi sever, evren de hareketi çok sever. Bunun yanında gül yağının frekansı çok yüksektir. Gül yağı ve kolonyası kullanmak, doğal taşlardan yararlanmak çok önemli. Doğal taşları kodlayabiliriz. İlla ki bir enerjiye entegre olmamız şart değil. Doğal taşı alırız, güzel olumlamalarda bulunuruz. Taş onun frekansını kodlar, enerjisi ona geçer. Bu şekilde kullanabiliriz. Bununla beraber ortamlar çok önemlidir. Mekan temizliği hem fiziksel hem enerjisel olarak temizliği çok önemlidir. İyi havalandırılmış olması, kullanmadığımız eşyaları hayatımızdan çıkartmak dönüşüm enerjisi açısından çok önemlidir. Bununla beraber negatif konuşursak negatif çoğalır, pozitiften bahsedersek pozitif çoğalır. Kokular çok önemli. Dediğim gibi tütün mamullerinin olduğu yerde frekans daha düşük olur. Benim iş yerimde ve evimde yasaktır örneğin. <laughs> Bununla beraber negatif konuşmaktan bahsettik. Bir de anda yaşamak çok önemli. Anın farkında olmak, geçmişe tıkalı kalmamak. Geçmişte kalırsak da anı yaşamıyoruz. Bir de geçmişle ilgili çok hazımsızlıklarımız varsa mide çakramızda blokaja sebep oluyor. Gelecekle ilgili işte bu işe girersem, bununla evlenirsem mutlu olacağım ya da şu işe girip bu kadar para kazanırsam çok mutlu olacağım değil de anda kalıp çünkü her şey anda dönüşüyor aslına bakarsanız. Zaten bilinçaltımızda sadece anı biliyor. Geçmişle gelecekle işi olmuyor.
Evet.
Peki biyoenerjist olmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Biyoenerjist olmak isteyenlere tavsiyelerim öncelikle tabii ki ilgileri olması lazım. Bu kişiler daha çok evrenin enerjisinin madde altı dünyası, yani mana dünyası ile ilgilenen insanlar. Eğer ki bir insan ben görmediğimden başkasına inanmıyorum diyorsa, daha çok analitik zekaysa, neden sonuç alakalı düşünüyorsa, eril enerjisi daha yüksekse, ki bu erkeklik dişilik olarak söylemiyorum, neden sonuç ilişkisi yüksek olan insanlar çok enerjiye yatkın insanlar değildir. Tabii ki biz bunu eleştirmiyoruz. Fıtratla alakalı, nasıl ki bazı insanın spora yatkınlığı, yeteneği vardır, bazı insanın sayılara daha çok. Bu da daha çok çocukluktan gelen enerjisel konulara merak farklı bir şey. Ama bu işi öğrenmek isteyenlere tavsiyem, iki günde değil, birkaç saatte değil de bioenerji çok geniş öğretileri olan bir ekoldür. Daha kapsamlı ders almalarını öneriyorum. Bununla beraber evet, bir şeylere emek vermeden, evrende öyledir. Alma ve verme dengesi çok önemlidir. Emek vereceğiz, biz enerjiyi seveceğiz. Enerji de bize o şekilde geri dönecek. Pozitif katkılarını hayatımıza daha çok alarak, daha çok severek, hayatımızın merkezine daha çok alarak geri dönüşleri daha güzel oluyor. Bunu kursiyerlerimden de gözlemlemek çok mutluluk verici. Beni eğitim alanında da çok motive etti. Çünkü herkesin bazı motivasyonları vardır hayatta. Benim de insanların hayatına pozitif şeyler katmak, kendinde bulunan negatiflerin dönüştüklerini, artık buna çok kafaya takıyordum da takmıyorum. İşte şuna çok gereksiz önem veriyordum, kendimi yıpratıyordum ama yıpratmıyorum gibi geri dönüşleri ve bu organsal, fiziksel bedendeki bioenerji, zihin, beden ve ruh olarak kişiyi atom altı şifalandırdığı için çok güzel mucizevi dönüşleri oluyor. Ama biz kişilere tabii ki taahhüt vermeyiz çalışmadan önce. Şifalanma ile ilgili konu çok bizle alakalı değildir. Biz öğrendiğimiz güzel teknikleri kullanırız. Ama kullandığımız enerji ilahi kaynaklıdır. Biz sadece arada kanal oluruz. Güzel şekilde öğrendiğimiz tekniklerle aktarım yaparız. Enerji bizden gitmediği için, bize ait olmadığı için bizi yormaz ama bunun da tekniklerini bilmek gerekiyor.
Evet. Peki biraz seanslardan bahsedelim. Sonrasında eğitime dair de sorular sormak istiyorum.
Tabii ki.
Kimlere seans uygulanabilir, kimlere uygulanamaz?
Hı hı. Evet, seansı gerçekten kendini pozitif anlamda dönüştürmek isteyen herkese uygulanabilir. Ama diyeceksiniz ki kim istemez, kim hastalık durumunda kalmak ister? Bazı insanların bilinçaltı kaynaklarına inmemiz gerekiyor. Eğer kişi, ben hastalandığım zaman, hasta olduğum zaman insanlar benimle daha çok ilgileniyor, daha çok şefkat gösteriyor gibi kayıtları varsa önce bunları dönüştürmek gerekiyor daha güzel sonuç almak için. Bununla beraber seanslarım 5 gün sürüyor. 5 gün üst üste yapılmak durumunda. Şey diyorum, antibiyotik tedavisi gibi saatlere uyarsak daha güzel sonuçlar alıyoruz. Disiplinli çalışıyorum ve buna önem veriyorum. En az 5 gün şeklinde ardışık sayılarla çalışıyoruz.
Peki bioenerji seanslarını uzaktan da yapabilme imkanı var mı?
Hı hı. Tabii enerjinin her zaman dediğim gibi yeri yurdu zamanı yoktur. Buraya ne şekilde çalışıyorsa en uzak şu anda çalıştığım nokta Amerika, aynı şekilde bize hani şey değildir bizim ekolde, hani hoplatıp zıplatma, kol bacak oynatma şeklinde değildir ama biraz antipatik gelebiliyor bazı insanlara. Aynı şekilde işte kas hareketleri, seyirmeler yakında neyse uzağa da aynı şekilde aynı etkide çalışıyor.
Evet. Peki biraz önce eril enerjiden bahsettiniz.
Hı hı.
Eril ve dişil enerji gerçekten hepimizi etkiliyor.
Evet.
Peki bunları dengede tutabilmek için neler yapılabilir? Ya da örneğin ben eril enerjiye sahip bir insanım.
Hı hı. Hı hı.
Bundan da şikayetçiyim.
Yo, ben öyle gözlemlemedim. <laughs> Şöyle anlatıyorum. Hayatta çok mücadele eden, özellikle iş hayatındaki bayanlar ki evliliği geri planda bıraktıysa, çocuk gibi işleri, daha anaç şeyleri geri planda bıraktıysa, daha parasal konuların içinde olduysa biraz dengede bozulmalar olabiliyor. Onların da birçok teknikleri var dengeleme açısından. Bu öncelikle bizim alma ve verme dengemizi bozar. Aslında parasal olarak da sıkıntıdır. Parayı ya alırken sorun yaşayabiliriz ya da verirken de sorun. Parayı vermezsek, kendimizde tutarsak da aslında yine gelişine bloke etmiş oluruz. Bununla beraber evrende bir dengededir zaten. Yaz var, kış var, gece var, gündüz var. Her şeyin dengeli olması lazım. Aynı çakralarımız gibi. Hani tıkanıklık derler. Aslında kapalılık diye bir şeye söz konusu değildir. Yaşayan herkes de açıktır ama bloke deriz. Yani örnek verelim, kök çakranın gereğinden az çalışması durumuna da bloke diyoruz. Ne olur bu insanlar? Dünyada ben niye yaşıyorum ki? Anlamsız gelir, dünyayı sorgular, Hiç dünya işleriyle, parayla alakası yoktur. Ama kök çakrası gereğinden fazla aktif, gereğinden girdap dedik ya, o gereğinden fazla hızlı dönüyorsa da bu sefer çok aşırı maddiyatçı olur. O insanlar çok ortamda kendilerini de gösterirler, böyle sesleri yüksek falan çıkar. Dünya işleriyle aşırı ilgili olurlar. O yüzden hep denge, alma, verme dengesi, eril ve dişil enerji öncelikle kişinin kendi hayatıyla, dönüşümlerle ilgili çok önemlidir.
Evet. Peki eğitimlere katılmak isteyenler, online eğitimlerimiz de var dediniz.
Evet, var.
Ne yapmalılar?
Bioenerji diğer kişisel gelişim dersleri gibi değil. Hepsi çok değerli. Bütün kişisel gelişimleri. Bunun yanında birçok eğitim de aldım ama bioenerji çok farklı. Benim kursiyerlerim ki ben onlara pozitif enerji alem diyorum. Aramızda böyle ekstradan güzel bir enerji bağı oluyor. Çünkü ben onları uyumlamış, el vermiş insan oluyorum.
Hı hı.
6 ay sonra da bana bir soruları olabiliyor, sorabiliyorlar. Ulaşılabilir bir eğitmenim. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ya da bir şeyi deneyimliyor. Ben de paylaşmak istiyor. Doğrudan Instagram'dan ve oradaki telefonu hattımdan bana ulaşarak bilgi alabilirler.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve bu güzel enerjiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eminim ki ekran başındakiler de sizin enerjinizle bugün motive olmuşlardır.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz programımıza, sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Sayın Bahar Güzel konuğumuz oldu. Hoşça kalın.